Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşınızda Honor of Kings oynuyoruz. Mid'de Mid'deyiz arkadaşlar.
Neden sürekli geliyorsun? Tatlılar için mi yoksa tatlı anılar için mi?
Bir bakalım kim var. Tamam. Biz zaten daji aldık arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar Q direkt hasar bırakıyor. Zaten skill'lerin üzerinde de yazıyor. Biz tabii ki de minyonlarımıza devam edeceğiz. Sen al bunu arkadaş. Bu beleş oldu ama bunu hallederiz ya. Nedir?
Daima keyfini yerine getirecek bir tatlı bulunur.
Lan Robocop ne arıyorsun burada? Şimdi hemen buraya geçelim. Aa, hemen atalım kanka sana bunu, böyle bir kitle kontrolü sana. Oğlum sıçratmak istemiyorum bak. Al. Böyle daha mı güzel olacak şimdi? Aa, kaçma. Evet. Çok güzel oldu. Al oğlum sana da bir kitle kontrolü. Şunu da al. Bir dakika. Bir posta da. Sen de gel. Bir tur da. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Sıkıntı yok. Burayı hallettik arkadaşlar. Hemen mid'e döneceğim bir de arkadaşıma yardıma.
En sevdiğin doğum günü pastasını seç.
Oo. Al kanka bunu al. Kanka ölüyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Aman kardeşim. Çok s- Kanka mana yok. Mana yok. Al bunu. Güzel çalmante yaptım arkadaşlar.
Tekrar bekleriz.
Güzel çalmante yaptım. Güzel oldu bu. Şimdi dört kilim, dört skorumuz var arkadaşlar. Ben direkt şuradan otomatikleri alıyorum item olarak arkadaşlar.
Oo, bu acaba özlemin tadı mı?
Yani çok bir şey yapmama gerek yok. Oyunu yeni daha keşfette olduğum için bir Angela bir de Daji şu an middeyim. Bunları oynadık. Daji'nin videosu da büyük ihtimal
Neden sürekli geliyorsun? Tatlılar için mi yoksa tatlı anılar için mi?
bu olacak arkadaşlar. Birçok deneme yaptım daha öncesinde. Ben hemen şunları alayım. Al kanka bunu.
Öl. Ölmedin sen he. Sen ölmedin he. Sen ölmedin he. Kanka ben çok kötü durumdayım. Geleceğim mi artık? Vuracağım mı? Adamın içine sıçrattım yanlışlıkla. Bir dakika.
Özel pastamızdan ister misin?
Sen al bunu. Bunu da al. Ana kanka biz öleceğiz galiba burada. Gelmez ki o skill'in üstüne. Şöyle olabilir ama. Bir tık şöyle. Ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm?
Bu acaba özlemin tadı mı?
Şöyle şunu da alacağım arkadaşlar. Öldü mü o? Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Ah be. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni başladığımız için hatalarım olabilir, eksiklerim olabilir. Bunları lütfen bildirirseniz yoruma sevinirim.
Bu kafe ihtiyacı olanlar için.
Her türlü yardımınızı da e, göz önünde bulunduracağım. Türlü yorumlarınızı da göz önünde bulundurup oynayışımı falan geliştirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Tekrar bekleriz.
Güzel gank attık arkadaşlar oraya.
He?
Şimdi atar mıyım?
Neden sürekli geliyorsun? Tatlılar için mi yoksa tatlı anılar için?
Hadi. Kanka onu öldür. Sana bıraktım onu. Nasıl öldüremezsin onu ya? Bir de öldü. Bir de kule öldü. Sıçraya niye attım ki ben?
En sevdiğim
Minyondan korktum herhalde. Refleksen attım arkadaşlar sıçrayı.
Ha?
Şunu alırım ben.
Bir fincan dolusu tatlılık daha.
Şunu alırım. Alır mıyım? Alamam. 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 Çok güzelsin. Ben buna fake atarım arkadaşlar.
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
Bak şimdi. Fake. Gezmeye ama buna bir şey yapamam galiba. Bir deneyeceğim. üç saniye. Bir deneyeceğim.
Bir fincan dolusu tatlılık daha.
Gel. Gel. Oğlum manam yok. Manam olsaydı. Gel. Gel gel gel.
Bu kafe ihtiyacı olanlar için.
Mana aldığımızı gördü. Kaçacak arkadaşlara geri. Şunu da alayım da. Bende kalsın diyeceğim de kalmadı. Ben gayet beğendim arkadaşlar Honor of Kings'i. Türkiye'ye yeni geldi ama globalde bayağı oynanan bir oyun.
Neden sürekli geliyorsun? Tatlılar için mi? Yoksa tatlı anılar için mi?
Daha önceden de bayağı oynanan bir oyun. Hele Asya ülkelerinde, Uzak Doğu'da falan. Gerçekten fazla oynanan bir oyun.
Attım kanka. Aldık bunları mı? Al bakalım ağzına kardeşim, al. Al. Atmayayım sıçrayı. Geri kaçtılar zaten. Kanka niye kimse yok ki yanımda ya? Neredesiniz ya? Pingi mi var? Yok. Ping de yok. Kardeşim ben azıcık minyon olabilir miyim? Tamam, sıkıntı yok. Alsın onu. Alsın bari de fitlemesin.
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
Geliyorlar. Geliyorlar. Gel.
Bir fincan dolusu tatlılık daha.
Tamam, böldü. Sen de al bunu. Aa, nasıl nasıl kaçırdım ben onu? Tamam. Bir tur bence yukarıdan saldırırsak. Aha, yakaladım seni delikanlı.
Ağzına layık.
Delikanlı. Yakaladım seni. Hello. Hello. Yakaladım seni. Gel.
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
Yedim seni. Seni de yedim. Kaçamazsın. Nasıl lan? Nasıl vurmadı ona ya? Kanka ben nasıl burada ortada kaldım ya? Ben oğlum yukarıda. Siz ne yapıyorsunuz ki? <laughs> Güvenmemek lazım arkadaşlar işte. Arkadaşlara güvenmemek lazım. Evet. Tuttum onu oğlum. Tamam. Tamam, çok güzel girdik oraya.
Tekrar bekleriz.
Kanka.
En sevdiğin doğum günü pastasını seç.
Dur lan dur. Şuradan gidip midi açmamız lazım. Aman kardeşim. Bizim kuleler de çok sıkıntı.
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
Bizim kuleler de gerçekten sıkıntı. Bir dakika. Geliyorum bir de. Tekrar geliyorum. Geldim oğlum. Gel şimdi oyna. Gel gel. Aa, oynama oynama. Oynama. Tamam oynama. Rakibi midde. Ben kaçarım baba. Ben girmeyeyim buraya. Bunu çalmante yaparım ama kardeşim. Tamam.
Tuttum kanka onu. Ah. Ah. Nasıl öldünüz? Ah. Sene be. Bak iki versus bire girmek istemiyorum. İlk önce minyonlara kanka. İlk önce minyonlara. Yani ilk önce minyonlara, sonra adamlara. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Buna da öldü o. Hadi. Ben çok hasar yiyorum şu an ya. Ben bir sıçraya çıkmam lazım buradan. Çok güzelim bu oğlum. Allah'ım çok güzelim. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da. Bunu da al kardeşim. Yolluk yaparsın. iki kilo da domates al. Hemen şuradan bir can. Bu oyun burada bitecek galiba. Seri davranırsak bitecek. Biter herhalde ya. Bakalım. Bunu da al kardeşim. Aman bu hasara bak. Tamam, güzeliz. Bu kadar. Arkadaşlar güzel oyundu. Biraz takım arkadaşlarımız garipti ama olsun. Size şöyle de göstereyim. üçte üç almışız. Bence iyi. Fena değil. Böyle M V P'yi bize vermiş. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim size ölçümler. Güzel de hasar vurmuşuz. Güzel olmuş. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlara da yazın. Söylediğim gibi oyunu yeni keşfediyoruz. Bütün yardımlarınızı ve yorumlarınızı açıp. Şimdiden herkese iyi günler dilerim. Ee, lütfen arkadaşlar e, yardımcı olmaya çalışın. Çünkü oyunu yeni e, keşfetmeye çalışıyorum. Tabii karakterler çok farklı. Mobile Legends ve Wild Rift arası bir e, oyun. Arayüzü Mobile Legends skill'leri, e, skill vuruşları ve pasif itemleri, bunun gibi birçok şeyi Wild Rift'e benziyor. En azından bir şeylere e, daha güzel başlamış oluruz bu vesileyle. En azından benim hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.